Gel Ben Seni Şaşırtayım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kardeşlerim dizisindeki karakterlerin eski ve yeni hallerini gösteriyorum. Lizgi Cömert. İlk oynadığı dizi Kardeşlerim dizisidir. Kardeşlerim dizisinde Süsen Kılıç'ı canlandırmaktadır. Lizgi Cömert 4 Ekim 2001'de İstanbul'da doğdu. Suyazgı Burcu 15 Nisan 2004'te yılında İstanbul'da doğdu. Pera Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro okumaktadır. Oyunculuğuna 8 yaşında başladı ve çok beğeni topladı. İlk dizisi 2012 yılında Kardağı dizisinde Neşe ismiyle rol aldı. İkinci projesi sinema filmi olan Dabbe Bir Cin Vakası'nda oynadı. Sen Üzülme adlı dizisinde Mine ismine hayat verdi. Yazgı birçok dizide rol almıştır. Sana Bir Sır Vereceğim, Aşk Yeniden Bizim, Bizim Hikaye, Kadın, Kara Yazı. Bizi Hatırla, Kuzgun, Kırmızı Oda dizisinde yer almıştır. Suyazgı Burcu şu an Kardeşlerim dizisinde Asiye karakteriyle yer almaktadır. Yiğit Kocak 12 Ekim 1995 yılında Samsun'da doğdu. Başakşehir Üniversitesi E-Ekonomi ve Finans bölümünde eğitimini sürdürmektedir. İlk dizisi 1917 yılında Seni Kimler Aldı dizisinde Mehmet karakteri ile rol aldı. 2019 yılında Kimse Bilmez dizisinde Sinan karakterine hayat verdi. Yiğit Kocak birçok dizide yer aldı. Gel Dese Aşk dizisinde Onur Kara Teni ile tanındı. Yiğit Kocak şu an Kardeşlerim dizisinde Ömer karakteriyle yer almaktadır.